Değiştirmez. Mevcut yönetim hakikaten ciddi ekonomik sıkıntılar, bütçe sorunları yaşadı 3 yıllık süreçte. Ve Türkiye Barolar Birliği de eşitlik ilkesine ve baroların, meslektaşlarımızın ihtiyaçlarına dönük yapması gereken, alması gereken sorumluluğu alarak bu süreçlerde tüm barolarda olduğu gibi Adana Barosu'nda da bu hassasiyeti gösterdi. Daha evvel pek çok kez ifade ettim ama ben de biraz paylaşmak isterim. Bu salon, hizmet binaları, hizmet odaları, daha pek çok sosyal tesis, pek çok çalışmalar hep beraber birlikte çaba sarf edildiğinde daha üst seviyeye çıkıyor. Ve bu çalışmalar eminim ki, umarım ki önümüzdeki dönemde, ilerleyen zamanlarda da aynı kararlılıkla, aynı birliktelikle devam eder. Semih Başkan güzel örnekler verdi. Bir tane de ben ekleyeyim. Selçuk Kozağaçlı Çağdaş Hukukçular Derneği Genel Başkanı ve arkadaşlarımızın adrese teslim yargılamalarını